Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim. Ee, bugün BANVT hissesine bakacağız. Durumu nedir diye daha önceden grafiğini çizmiştim. Ee, grafiğe başlamadan önce, BANVT hissesine başlamadan önce e, arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve takip etmenizi rica ederim. Ee, iletişim için Telegram sayfası da açtım. YouTube'da kanalıma girdiğiniz zaman bakın hemen burada bir link var. Linke tıkladığınız zaman direkt benim sayfam gelir veya Telegram'a Borsacı İlkay Keskin yazdığınız zaman direkt resimden tanırsınız. Oradan e, ekleyebilirsiniz beni. Sormak istediğiniz hisse olur veya başka bir şey olur. Oradan direkt benimle iletişime geçebilirsiniz. E, bu Telegram sayfasında bayramdan sonra da arkadaşlar e, V I P sayfası olacak. E, bana abone olmak isteyen olursa, takip etmek isteyen olursa e, buradan ayrıyetten de V I P sayfasına alacağım. E, küçük bir meblağ karşılığında. Şimdi e, bu sayfada, Telegram sayfamda herkes yazabilir. Herkes e, bana soru sorabilir. Bakmamı istediği hissesi olursa e, müsait oldukça bakacağım. E, ama V I P sayfasına aldığım kişilerle de ucuz hisseleri paylaşacağım. Ayrıyetten de kendi hissesi varsa direkt hemen anında hissesine bakacağım. E, çok zarardaysa veya almak istediği hisseler varsa e, ucuz hisseleri paylaşacağım. Anlık e, böyle denk geldikçe de al sat yapabilecek, yani hemen desteğinde olup da hemen yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört hemen gün içinde al sat yapılacak hisseler olduğu zaman da ben buradan paylaşacağım. E, çünkü ben gün içinde e, sürekli ekran başındayım. Yani grafik üzerinden direkt al sat yapacağız. E, şöyle söyleyeyim. Şimdi V I P sayfasında takip eden, yani abone olan kişilerle de bakın şöyle Excel'de kendim yaptığım bir çalışma var. E, mesela örnek e, yeşil hissesine analiz yaptım. Ve hemen buraya notumu alıyorum. Bu sağ taraf, sağdaki olan bölge dirençlerini gösteriyor. Bakın şuradaki rakamlar var. E, buradaki renkli olanlar da yüzde oran olarak gösteriyor. Sol taraftaki şuradaki rakamlarda bakın mouse'um imlecimle gösterdiğim yerlerde e, destek ve teminat yerleri rakam olarak T L bazında. Buradaki E, yeşil ve kırmızı gördüğünüz yerlerde, yani sarı, sarı bölgenin sol tarafında kalan yerde yüzde bazlı kısmı, yani yüzde oranı gösteriyor. Şimdi bu sarı çizgi ne diye soracaksınız. Sarı çizgi de hissenin o anki fiyatı. Mevcut fiyatı. Bakın mesela şu ne? BANVT hissesi. Ben bunu daha önceden analizini yapmıştım. BANVT hissesi mesela dirençlerine gitmiş. Dirençlere gittikçe e, kırmızılaşıyor. E, te-, destek ve teminata geldiği zaman da bakın yeşil olarak renk değiştiriyor. Bakın hala daha aşağısı var mesela Derhalim, Balvin, BANVT, yeşil. Bakın şuradaki de Ulfa mesela. Ulfa'da bakın dirençlerine, dirençlerine gitmiş. Dirençlerine gittikçe bura kırmızılaşıyor. Bakın hala daha gideceği yer var. Yukarı çıktıkça da hissenin bakın teminat bölgesi burası. Teminat bölgesine yani en yakın hisseyi gösteriyor. Yani yukarı çıktıkça sayfanın en başına geldikçe ucuz hisse, en sonuna geldikçe pahalı, pahalı hisseleri gösteriyor. Yani sizlere de V I P olarak takip eden kişilerle de bunu paylaşacağım. Bilginiz olsun. E, katılmak isteyen olursa beklerim arkadaşlar. Şimdi hissemize bakalım, BANVT hissesine durumu nedir diye. <clears throat> Şimdi biz buna baktığımızda şuradaki desteklerindeydi. Desteklerinden tepki almış. Bakın tam nokta atışı. yüzde otuz beş kaldırmışlar hisseyi. Tepkisini almış. Kalkmış. Şuradaki bakın dirençlerde takılmış. Geri kırmış ve orayı destek yapıp tekrardan şuradaki direnci zorlamış. <clears throat> Şimdi tekrardan desteklerine geliyor. Ha, BANVT hissesi çok pahalı bir hisse değil ama çok da ucuz bir hisse değil. Ha, şöyle toplanabilir. Çok fazla üzmez. Hani tek kademe değil de toplama, toplama e, seviyesinde olursanız olur. Daha iyi olur. Ya, toplama mantığı olacak. Kademeli. Şimdi hissenin durumuna bir bakalım. Şimdi hemen yazalım. BANVT hissesi. yüzde dört, yüzde beş. yüzde beş diyorum bakın. yüzde dört ve yüzde beşi var. Ha, hemen altıda destek. Bilginiz olsun. Hemen altıda destek. Ha, orayı kullanır mı bilmiyorum. Ya bazen kullanmayabiliyor. Bakalım başka nesi var hissenin.
yüzde sekizi var. yüzde on altısı var. Bakın buralar sağlam destek. Tepki alır. Tepki alır alır. Ondan sonra düşebilir. Yani tepki alır hep buralardan. yüzde yirmi dört. yüzde yirmi dört de sağlam. En sağlam yerde yüzde otuz yedi arkadaşlar. Şu anki seviyesinin aşağıya yüzde otuz yedi. yüzde otuz yedisi var. Ha, yüzde on beşten yüzde yirmi, bakın şöyle söyleyeyim, yüzde yirmi dört ucuz mu ucuz. Ha, ondan sonrası daha da ucuzlamış oluyor. yüzde otuz yediye kadar gelebilir. Ha, bu zaman alırsa bakın şöyle direnç destekleri de yükselmiş oluyor. Bilginiz olsun. Ondan sonra şu kısımdan sonrası da manipüle. Yani nereye gelebilir? Bakın şurada da bir yer var. Şu şekilde. yüzde kırk altı, yüzde elli. Bakın yüzde elli. Yani yüzde otuz yediden sonrası manipüle kısmı. <clears throat> yüzde elli. <clears throat> Şimdi yukarıya bakalım. Nesi var? yüzde iki. Bakın aldınız diyelim, yüzde iki her türlü yapar. Ama yani biraz emir vermek lazım. Yani yetişemeyebilirsiniz. Ondan sonra yüzde yedi buçuğu var. yüzde yedi buçuk. Ha, ondan önce nesi var? Bir bakalım. yüzde yedi buçuktan önce de bir direnç var. Bakın şurada. Hani orayı belki eski. yüzde altı, yüzde yedi buçuk. yüzde on beş. yüzde otuz iki. Başka nesi var? Bakalım. Şimdi bakın hissenin bant aralığı biraz geniş. Bakın bu hissenin de bant aralığı geniş. Yalnız bir de bakın şurada, bakın mouse'un imleciyle baktığınız zaman şurada bir koridoru var. Aşağı doğru bir trendi var. Ha, o trendi aşağı doğru olan trendi kırmış.
Şu koridorda şu an. Şu e, ne zaman görüş? iki bin yirmi üç Aralık'ta. Yani senenin başında, yani diğer iki bin yirmi üçün sonunda e, bu kötüye, yani alım yerlerine gelmiş. Oradan kaldırmışlar. Yani şu hareketi yapıp bakın şöyle bir hareket yapıp tekrardan kaldırabilirler. Bilginiz olsun. Ha şu, şu desteği kırdığı zaman bakın şu düşüş trendine girdiği zaman aşağı gelebilir. Gelme olasılığı yüksek. Ha oralara girmezse sıkıntı yok. Yani buralarda biraz daha oyalanır, oyalanır, oyalanır. Ondan sonra gider. Yani yüzde yirmi altı, yüzde otuz iki. Şu yüzde yirmi altıyı da yazayım. Orayı da gördüm şu an. Başka nesi var? Şunu yapabilir. Ha şurada bakayım, şurada takılacağı yer var mı? Aynen bakın buraya geliyor bakın. Burada da bir direnci var. O da yüzde kırk altı. yüzde kırk altı. Ya burada bir satış yiyebilir, takılabilir. Bilginiz olsun. Ha, takılmaz. Satış yemezse <clears throat> yüzde altmış. Ondan sonra şu aralarda yine direnci var. Yani oraya zorlar, düşer. Ondan sonra tekrardan yukarı çıkabilir. yüzde seksen sekiz. yüzde seksen sekizi var. Aa, yüzde seksen sekizden sonra hafif bir fitil yapar. Ondan sonra hızlı bir şekilde düşme ihtimali var. Ha, o da ne yapar? Şöyle yüzde yüz. Bakın yüzde yüz. Ama güven vermez. Bilginiz olsun. Yani bunun güvenli yerleri yüzde on beş, yüzde otuz beş, yüzde kırk. Bakın yüzde elli. <clears throat> Buralarda sıkıntı yok. Rahat gidebilir. Tabi aşağının bir önlemini almak lazım. Aşağının önlemini aldıktan sonra ya buraları rahat yapar. Ondan sonrası biraz hızlıca gider. Hızlıca aşağı gelebilir. Yani şuradaki olayı yapar. Bakın hızlıca gitmiş. Olduğu gibi de vermiş. Hızlıca kaldırmışlar. Olduğu gibi vermiş. Ha işte bu aşağılara gelirse rahatlar. Daha kolay gider yukarı. <clears throat> Şimdi T L bazında nelere var bir bakalım. Bakın T L bazında anlatsaydım bu hisseyi. Bakın sürekli yukarıda. Yani primli görünür. Ama bakın dolar bazında baktığım zaman çok pahalı değil. Yani eğer çok yukarıdan almadıysanız çok problem etmeye gerek yok. Şimdi bakalım T L bazında neleri var. Hemen altı destek, bilginiz olsun. yüz kırk dokuz. O destekten hafif tepki yapar. Gelirse yüz kırk dokuza gelebilir. yüzde sekiz.
yüz kırk dört buçuk, yüzde on altı, yüz otuz iki T L. Yani şöyle yüz otuz iki T L olur. yüz otuz bir T L seksen kuruş olur. yüzde yirmi dört, yüz on dokuz T L otuz kuruş. Ya şimdi esnek olmak lazım. Şimdi yüz on dokuz T L otuz beş kuruşta e, görünüyor ama böyle yüz on dokuza da indirebilirler. Yani böyle bir yirmi kuruş, otuz kuruş fark edebilir. O normaldir. Yukarı yaptığı zaman da biraz esnek olmak lazım. Bazen şu algı oluşturabiliyorlar. Ee, yani direnci kırdı tamam gidiyor algısı yaratıp hacimsiz şekilde, hacimsiz bir şekilde götürüp o hemen aşağı indirebiliyorlar. Bilginiz olsun. Ee, şimdi yüzde otuz yediye bir bakalım. yüzde otuz yedi. doksan dokuz T L'si var. doksan dokuz T L'den sonrası da manipüle arkadaşlar. Bilginiz olsun. O da ne oluyor? Şöyle söyleyeyim, yüzde elliye kadar düşebilir. Tekrardan o zaman hatırlatırsanız, elinde olanlar hatırlatırsa sevinirim. Yani yetmiş altı yetmiş yedi lirası var. Hatta yetmiş sekiz lira. Ya yetmiş sekiz olur, seksen. Yani seksen lira ile yetmiş sekiz lira arası, bilginiz olsun. yetmiş yedi T L yazıyorum ben buraya. Ya seksenden de seksene kadar anca indirir ya da yetmiş yedi olur. Orada oraya gelirse tekrardan bakalım arkadaşlar. Hatırlatırsanız sevinirim. Şimdi yukarı bir bakalım. Yukarıda nesi var? Şimdi yüzde iki hemen üstü direnç. yüzde ikiyi her zaman küçük bir tepki. Bakın şuradaki fitil yaptığı gibi aynı fitili yapabilir. yüzde iki yüz altmış T L yüzde yedi buçuk, yani yüzde altı yüzde yedi buçuk. yüz altmış altı buçuk T L ile yüz altmış sekiz T L yetmiş yedi kuruş. Yani ne olur? yüz altmış dokuz yazalım direkt. yüz altmış dokuz T L'si var. Buraları yapabilir. yüzde on beş yüz seksen T L altmış kuruş, yüzde yirmi altı, yüz doksan yedi T L seksen kuruş, yüzde otuz iki, iki yüz yedi T L otuz kuruş, hatta iki yüz yedi T L, aynen iki yüz yedi T L otuz kuruş, yüzde kırk altı, iki yüz yirmi dokuz T L otuz kuruş, yüzde altmış, iki yüz elli bir T L yüzde seksen sekiz. Bakın buradan sonra bu yüzde seksen sekize gelme potansiyeli var. Yalnız e, risk olmuş oluyor. Yani kademeli verilir. Kar yazdıkça kademeli verilir. Ha, buraya da bir az bir şey risk atabileceğiniz bir miktar bırakılabilir. Bilginiz olsun. iki yüz doksan beş ve fitille yüzde yüzü var. O da üç yüz on dört T L. üç yüz on dört T L. Ha, buralarda e, hızlı satış yapılır. Bir anda kalkar gelir hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde de satış yiyip inebilir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar BANVT hissesinde durum bu şekilde. Ee, izleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.